Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte yine gece <laughs> video çekiyoruz. Çünkü neden olmasın yani, değil mi? Bugün sizlere ikinci videomu atıyorum. Muhteşem Aile'yi atamadığım için atmaya çalışıyorum yani. Belki ikinci video olmaz çünkü neden yani diye soranlar olacak. Belki bu videoyu yarın da atabilirim, gece izlemezsiniz diye. Her neyse, ihtiyacımız olanlar tabii ki Toca Life World, InShot ve PicsArt. Bunlar benim sürekli sürekli kullandığım uygulamalar. Zaten burası benim Şampiyonlar Ligi gibi hep sürekli kullandığım uygulamalar. Her neyse, müziğimizi açıp Toca World'umuza giriyoruz. Toca World'umuza girdikten sonra hemen videoya başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, şimdi müzik seçmeye geldim ve zaten hepsini dinlediğim için sırayla da gitse olur. Ama ondan önce listemin adı My List. Çok güzel bir listem var. Neden az şarkım var diye soranları söyleyeyim. Benim rekor kırmıştım. 1000 şarkım vardı. 1000 tane. Ve depolamayı baktım ki çok fazla kapladığı için ben de onları silmek zorunda kaldım. Ve geriye kalan bunlar oldu. Bunları zaten sürekli dinliyorum. Ezberledim hepsini yani. Hepsinin her kelimesini biliyorum. Her neyse, en çok dinlediklerim İngilizceler zaten. Neyse ya, işte karışık çalalım. Bakalım ne çıkarsa. Ama durun, telif yememek için ben müzikleri falan değiştireceğim zaten. Hani nasıl değiştireceksin? Hızlı mod yapacağım zaten. Her neyse, hadi geçelim. Bu arada başlamadan şunu söylemek istiyorum. Bu 13 şarkı bile 42 dakika yapıyor. 42 dakika yaptığını düşünerek 1000 şarkıyı düşünün. 1000 kere 42 kaç yapar? Ay vallahi beynim yetmiyor, bekleyin. Devam ediyorum. 1000. <laughs> Bir dakika. <laughs> Bir şey değil mi? 21 ile 2'yi toplamışım. <laughs> Benim beynim bu kadar mı gerizekalı lan? Ama bir şey değil mi? Ben bunu herhalde öylesine yapmışım. Çünkü o kadar gerizekalı olamam. Ay tövbe yarabbim. Neyse. Kaçtı bizim sayımız? 1000 çarpı 42. Yani 42.000 dakika mı yapıyor? Oha. Tabii ki depolama dolar. Ay neyse.
Toca Boca.
Değil. Geliyor. Nefesini tut. Lan yut. Buradaysan hep kal benim ol. Bu evde hazır yerin var. Kal benim ol. İkimiz için yerin var. Sanırım bu senin son defa görüşüm. Ağustos sırılsıklam. Eylül sen nereden bilirsin? Kabız alınmış bile gibi. Direkt benim şeyim çıktı zaten. Aa! Ama öncelikle annemi düzeltmeliyim. Yoksa karışacak. Annemin saçları. I just make it, I just make it on my own, on my own. I can fake it, I just make it on my own. I can fake it, I just make it on my own. I just got to get to my. And I can take along. And I can sing along. I never sing alone, I never sing alone. La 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 la. Never sing alone. Tipime bak. I never sing alone. I just make it on my own. I can fake it, I can fake it, I just make it on my own. I can find it, I just got this. I never sing alone. I never sing alone. I never sing alone. La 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 la. Never sing alone. I never sing alone. I never sing alone. La, la. I can fake it, I just make it on my own. I can fake it, I just make it on my own. Elbise bölümünden seçelim. I get along. <laughs> Oğlum çok tatlı oldum lan. Tam da terk etmek üzereydim bu şehri. Ait olmadığım sokaklara dönmek için. Sen ne? Oha çok güzel oldum. Hata hiç görmemiştim. Her şeyi kırsın, oyun seversin. İkimiz de hiç ölmeyecek gibi gülersin. Duramazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım. Bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ ver. Sensiz geçer mi? Düşmanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. <gasps> Sever mi? Yar bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ ver. Garibimin ömrü sensiz geçer mi?
Hepsi vurdu gel. İnsanı böyle sever mi? İçin yaşıyorum dünya. Yine kanıyorum dünya. Yalana yar bu değil mi yaşamak sen? Sonunu gördüm say. Yine yaşıyorum dünya. Anneme bak. Yalana yar bu değil mi yaşamak sen? Sonunu gördüm. Kalır yakaladım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Poz seçeceğiz kendimize. Ama ondan önce böyle şeker meker alalım. Ay doğmayı bırakmaz. Ay niçin yaşıyorum dünya? Yalan kanıyorum dünya. Yalana yar bu değil mi yaşamak sen? Sonunu gördüm say. Ne? Ölsem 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 aa. Ben ölsem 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 öldüm. Göremedi gözleri belki de gördü. Gecelere deliye mi döndüm yandım yandım söndüm söndüm yandım sıra sıra kalbim geldi. <gasps> Oğlum çok tatlış duruyorum. Bir şöyle hareket ettirirsem. Sen diye kendime ben. Sen de düştür. Bir dakika lan. Ah! Fihrimi çalmayın. Çalmayın fihrimi. Oğlum çok güzel oldu. Hemen nefes alıyorum. Teşekkür ederim. Acıları çözsek sen. Kastı. Of. Çok güzel bir fotoğraf çektim diye kıskandı ve kastı. Bu nedenle zaten işim bittiği için çıkıyorum. Tamam. Gelin şimdi Picsart. <laughs> Picsart'a girelim. Picsart niye dedim biliyor musunuz? Benim bir tane <laughs> tamam söylemeyeyim, rezil olmasın. Kendisi Picsart diyor Picsart'a. Neyse. Ben kapatıyorum çünkü resim çıkacak birazdan ve benim resimlerim ifşa olmasın. Learning how to let down, I can't take it. Kiss me with the lips that down. Please don't fake it, fake it, fake. Dererim, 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 dererim. <laughs> Düşüyordu. YouTube'da var ama ben kendim yapmak istiyorum. Bir dakika. Ya ama bir dur ya. Oh, oh, oh. Çok güzel. Oh, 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 oh. Şimdi buna birazcık şey ekleyeceğiz. Fake it, fake it. Oh, oh. <laughs> Güzel. Şimdi ben buraya bir şeyler ekleyeceğim. Bekleyin. Oh, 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 oh. Ay yine aynı şarkı. Bir dakika. <gasps> Benim ismim çıktı. Bir dakika. Bakın benim ismim çıktı burada. Ha, ne havalara giriyorum. <gasps> Aa, size bir şey göstereceğim. Ama yine kastı. Bakın müzik olunca kasıyor. Bakın Gül. Benim ismim çıktı. Gül. Yine kastı. Ama çok zor bir ihtimal dokunabilir. Kıpkırmızı gözleri. Stories about this. Birds in my hand. Bakın. Of. Tamam. Lütfen çalmayınız. Evet arkadaşlar lütfen ya, bu fikirler bana aittir. Çalmayın. Şaka. Would you love me more? When I get some for you. When I get my hand. I use. Some for you. Would you love me? Evet. Olmadı.
Ve ifşalanacak. <laughs> Nasıl korktum. <laughs> Tamam. Buradan şimdi yazı seçeceğiz. Toka. Ay, Tuca yazdı ya. Ay, yine aynı şarkı çıktı ya. Toka. Ama çok tatlı iş. I can... <gasps> Oğlum çok güzel lan. Dur. I can stay away for day. Oh, aşık oldum. Green number one. I can say smile. Foka diyor sanki. Ama bir dakika, bulamıyorum. Çok güzel hepsi. I can stay away far. That's the truth. Breathe. Çok güzel. I can do it. I can do it. I can do it. But I'm only human. Oldu. I'm only human. And I break down. Words in my head, knives in my heart. You build me up and then I fall apart. 'Cause I'm only human. Hehe. Aslında bir yandan doğru gibi. Ama videoyu da anlamadım. <laughs> Tamam, şaka yapıyorum. Komik video yazacak bir şey bulamamışımdır. Ha. <laughs> Yanlış anladım. Ben yanlış anladım. Tamam. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz birazdan gelecek şartları yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu izlerken <laughs> eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Birazcık zorlandım ama çok da yani zor değildi. Hepinizi seviyorum. Edit benim işim yani arkadaşlar. Kim yapacak edit başka? Bu videonun da kapak fotoğrafını çok güzel bir şey yapacağım. Ona da daha uğraşacağım. Saate bakalım. Saat... <gasps> Arkadaşlar saat 23.39, yaklaşık yarım saattir falan uğraşıyorum. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.